İstemediğiniz varsa çıkarayım.
Yok öyle bir şey.
<laughs>
Alıyor mu yani?
Evet, hepsi ses alıyor. Şu an sizdeyiz. Şöyle karşınızda da gördüğünüz gibi. Hoş geldiniz.
Duygularınızı alalım. Bir
Neler söylemek
Hoş
sorunuz varsa,
istersiniz?
bulduk.
sorunuz varsa onu cevaplayalım.
Ee,
Geceyle ilgili neler söylemek istersiniz? Çok uzun yıllardır bu sektördesiniz.
ee, valla G Q dergisi beni onurlandırdı, onur ödülü vererek. Ee, Özkan'dan beri de pek kalabalığa pek şey yapmıyorum. Ee, onur duydum.
Bu ödüller de ona atfolsun. Peki tabii ki sayısı belli değil ama bu alacağınız kaçıncı ödüldür Mazhar Bey?
Bu ödül çok ödüldür de e, önce işte yılın en iyi şarkısı ödülü, sonra yılın en iyi albümü ödülü, sonra e, yılın grubu ödülü ve nihayet onur ödülü. Onur ödülü demek artık yaş sana kemale eriyor demek. Epeydir de onur ödülü alıyoruz yani.
Yolunuz açık olsun. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim.
İyi ki M F var.
Çok teşekkür ederim. Sevgiler.
İyi eğlenceler efendim.
Pardon.